Ya bu etle karışık oldu mu güzel bir tat veriyor ha. Ama ayarı iyi yapmak lazım. Önce eti, ondan sonra mantarı koyuyoruz. Biraz da kuyruk yağı. İyi görünüyor.
Güzel.
Uzmanı Celal'dı. Ha gel Celal Usta, gel hele, sen bunu nasıl yapıyorsun?
Burada közde biber pişirecek, ekmeğimizi sürecek.
Sen bunu nasıl yapıyorsun? Önce eti koydun.
Önce 250 gram, 200 gram tereyağı, 100 gram kuyruk vardı, iç yağ.
Sonra he.
2 tane acı biber, 1 kilo mantar, 1 kilo da kuşbaşı, bonfile. Nasip olursa iftarımızı açacağız.
Ha inşallah ya, güzel bir tat oluyor tabii. Daha önce denedik.
İnşallah. Bunlar da Abdurrahman'ın mantarları.
He. Abdurrahman mantarını yiyeceğiz.
Arkasına biraz üzüldü ama yine de 1 kilosunu aldı. Tabii 4 kilo mantar yakışıyor kendisine.
Ha. Valla kuşuna da sur bir. Şimdi bu kaç bir yarım saat daha kaynayacak.
Bu daha yarım saat daha pişecek.
Bak mantarlar içinde ben de
Ha, yok yok, mantara bak ha, kızarmış.
Kızarmış ya.
Biraz büyük büyük doğramışsın ama.
He.
Ya bunlar güzel şeyler. Doğa güzel bir doğa. Yani Muğla'dan, Antalya'dan iyidir orası burada. Abi biber getir hacı.
Hacı o elektriği de kuralım. Bir onu çıkar kabloyu falan.
Evet, şuraya çıkar zaten.
Bu aydınlatır değil mi burayı?
Ha.
Sağ olasın.
Fotoğraf bak, var. Ya hadi bakalım.
Yanar.